Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. iki buçuk numaralı da şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz beş ve katlarından oluşuyor. beş artı beş artı beş artı iki ilmek de kenarlar için ekleyeceğiz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş ve katlı, yani on beş ilmekle başlayacağım arkadaşlar. iki ilmek de kenarlar için atacağım. bir, iki. Şimdi ben modelimin yapımına geçiyorum. Sizler lastiği kurduktan sonra bu şekilde modelimizi kurmaya geçebilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bakın beş tane düz. Bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Sonrasında bu tepede, yani ördüğüm ilmeği tekrar örüyorum. Bakın. Tekrar bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Bu şekilde birinci sıramızı yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. beş tane ters. bir, iki, üç. Yani tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum arkadaşlar. Bakın aldığım ilmekleri de ters. Diğer ördüğüm ilmekler de ters. Tüm ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Bir düz, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz bakın. Burada bir düz altıncı ilmeğimde, yani şu arttırdığımız ilmeği de düz örüyorum. altı tane düz ördüm. Bir arttırdım tekrar. Bir düz. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz. Bir de kenar ilmeğim düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beş tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bakın. Aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz. Bakın arkadaşlar, şimdi ön yüzüne geldim. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Bakın. Henüz belli değil ama altına lastik yaptığımızda daha net belli olacak arkadaşlar. Burası böyle görünmeyecek lastik olduğunda. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beş tane düz. iki, üç, dört, beş. Bakın burada yine bir, iki, üç, dört, beş ilmeği tamamladık arkadaşlar. Bakın. Burada beş kapatmıştık. beş ilmeği tamamladık. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar da beş tane düz bakın. Modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Bakın. Şimdi modelimizi şurayı bitirdikten sonra, yani beş ilmeğe tamamladıktan sonra bakın bir düz gittim. Arka yüzünden de ters olarak geldim. Şimdi modelimizin kaydırma yapacağız arkadaşlar. Modeli kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Bir tane arttırma yapıyorum burada. Bakın. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, pardon, beş. beş ilmeği beraber düz olarak öreceğiz arkadaşlar. iki, bakın beş tane ilmeğimi aldım. Düz olarak örüyorum. Bakın. Bu ördüğüm ilmeği, yani şu ilmeği tekrardan örüyorum. Bakın. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. Yine burada bir arttırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Tekrar tepedeki ilmeğimi düz ördüm. Bakın. Bir arttırdım, bir düz. Şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın aldığım ilmekleri dahil hepsini ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Kolay bir model arkadaşlar. Kolay ve yazlık bir model. Bakın aldığım ilmeği de ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bakın. Bir arttırdım. Bir düz. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha düz örüyorum. yedi. Yani şunları da eklediğimiz zaman bu ortada beş ilmeğimiz var zaten. Bakın beş düz. Bir tane burada, burayı da beşe tamamlıyoruz arkadaşlar. Hani bu ilmeği buraya dahil ettim ki bir tane arttırma yapıyorum. Bakın. Yani bu aldığımız ilmekle üç, bir tane arttırma yapıyoruz. dört ve beş. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Bu şekilde ikinci modelimizi de kurmuş olduk arkadaşlar. Ee, bu şekilde arka yüzünü örüp ön yüzünden de ördüğümüzde şu tepeye, yani şuraya videoyu başa alıp şu kısmı şuraya uygulayacağız arkadaşlar. Aynı şekilde devam edecek. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın arkadaşlar, çok güzel yazlık bir model. Bakın Yine çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz. Anne yeleklerini kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlar örebilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabileceğimiz çok güzel, muhteşem bir model. Bakın, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Beni niye bıraktın diyor. Lan yürü.